Herkese merhabalar. Bugün sizlere hamile kalmak için soğan kürü nasıl yapılır, nasıl hazırlanır bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle soğanımızı aldık, dörde böldük. Burada dikkat edeceğimiz en büyük detaylardan biri soğanın cücüğü dediğimiz kısımları atmıyoruz bakın. Ee, bazen bazı örneklerde gördük atıyorlar. Hayır, o olmazsa olmaz ve de dışının sadece ince kabuğu alınacak. Bu çok önemli. Soğanlarımızı ayırdık. Burada yine çok dikkat edeceğimiz bir konu var. Kesinlikle cezve kullanmayın ya da üstü kapatılan bir cezve kullanın. Çünkü kullandığımız aletin üstünün kapanıyor olması çok önemli. Şimdi bir buçuk bardak suyumuzu, ben ölçü bardağı kullandım ama çok önemli değil. Göz kararı yapın. Tenceremize koyduk. Bir buçuk bardağı suyumuzu tenceremize koyduk. Kaynayana kadar bekliyoruz. Bu çok önemli. Üstünde hatta kapayalım bir süre. Biraz kaynasın. Sonuna kadar açtım. Ateşi kaynıyor. En çok gelen sorulardan biri işte biz bu kürü ne zaman, adet dönemimizden ne kadar süre sonra kullanmalıyız? Şöyle ki adet bitiminden yedi gün içerisinde küre başlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. on beş gün sürüyor kürümüz. Ee, öğleden önce ve öğleden sonra iki kere kullanıyoruz. Ancak çalışan bir hanımsanız e, akşam yemeğinden önce ve yatmadan önce kullanırsınız. Yine aynı etki gösterecektir. Soruyorlar, soğan yesem aynı etki yaratır mı? Yaratmaz. Burada bir fermente olayı var. Bir süreç var. O yüzden özellikle suyunu içmeniz gerekiyor. Suyunu içerken de çok dikkat edeceğimiz konular var. Nedir bu? Ilıktan biraz sıcak. Çok sıcak olmayacak. Ilıktan biraz sıcak olacak. Yudum yudum içeceğiz. Biraz kaynamasını bekliyoruz şimdi. Soğan suyu bayanlarda kistlere inanılmaz iyi geliyor, faydalı oluyor. Bu yöntemi kullanarak on binlerce hanım hamile kalmış durumda. Aynı zamanda grip hastalığına birebir devadır. Grip olduğunuzu mu hissediyorsunuz ya da çok büyük bir salgın var. Bunu hazırlayın, bu kürü hazırlayın. on beş gün grip yanınıza uğramaz.
Bakalım kaynamış mı? Kaynamış. Hemen kısık ateşe alıyoruz. En kısık ateşte. En kısık ateşte toplam beş dakika kaynatacağız. Bakın hemen üstünü kapıyorum. beş dakika kaynatacağız ama yine çok önemli bir nokta var. Çoğu insan musluk suyuyla yapıyor. Hayır, klorsuz su olmak zorunda. İçme suyuyla yapıyoruz. Süreler hakkında ne demiştik? Hamile kalmak istiyorsanız adet dönemi bittikten yedi gün içerisinde başlıyoruz. on beş gün sürüyor. Ama menopoz döneminde kullanan hanımlar da var. O zaman bir bir buçuk ay kullanabilirsiniz. Bu ateş basmalara birebir şifadır, devadır. Şimdi beş dakika kaynamasını bekliyoruz. Kısık ateşte, yine tekrarlıyorum, kısık ateşte olması çok önemli. Yaptıklarımızı tekrar edelim. Bir yanlışlık olmasın. Soğanın sadece ince kabuğunu soyduk. Klorsuz suya koyduk. Suya ne zaman e, soğanı ilave ettik? Kaynadıktan sonra, tamamen kaynadıktan sonra üstü kapalı bir tencere kullanıyoruz. Üstü kapalı bir tencerede kaynadıktan sonra soğanımızı ilave ediyoruz. beş dakika en düşük ateşte, en kısık ateşte e, kaynatmaya devam ediyoruz. beş dakika böyle devam edecek. Bu süreç on beş gün sürüyor. Bakın burası çok önemli. on beş gün sabah aç karnına ve akşam yemekten önce aç karnına bu kürü uygulamanız gerekiyor. Ama çalışan bir hanım iseniz akşam yemeğinden önce ve yatmadan önce uygulayabilirsiniz bu kürü. Tam beş dakika süremiz doldu. Bakın içinin rengine bakalım. Sapsarı gördüğünüz gibi suyunu verdi. Bundan sonraki süreçte şunu yapıyoruz. Soğanlarla suyu ayırıyoruz. Suyu beklemeye bırakıyoruz. Ilıktan biraz daha sıcak bir şekilde yudum yudum içeceğiz. Soğanı kesinlikle atmayın. Yine yemeklerinizde kullanın. Soğan hala kullanılabilir durumda tabii ki. İnşallah sizler de bu kürü uygulayarak sonuçlarından memnun kalırsınız. Allah gönlünüze göre versin. Her türlü sorunuz için bulabilirim nokta com'a yazabilirsiniz. Uzman kadromuz en kısa sürede sizlere yanıt veriyor olacaktır.